Öksürük aslında hayat kurtarıcı bir reflekstir. Vücudumuzun kendisini korumak için yaptığı bir şeydir. Temelde aslında boğazımıza bir şeylerin kaçması ihtimali ortaya çıktığı zaman ses tellerimizi kapatırız ve akciğerimizden güçlü bir havayı puf diye dışarıya atarız. Ve bu da kendini öksürük olarak gösterir. Ve öksürüğün olması istediğimiz bir şey. Bazı hastalıklarda öksürük yok. Mesela inme sonrasında, Alzheimer'larda, bazı Parkinson hastalarında, bazı nörolojik hastalıklarda öksürüğün gücü azaldığı için hayati risk ortaya çıkıyor. Ama öksürüğün fazla olması, varlığı da bazen insanın hayatını çekilmez kılıyor. Özellikle geçmeyen kuru öksürük, yani bir akciğer problemi olmadan, bir geniz akıntısı olmadan, bir reflü olmadan ortaya çıkan bir öksürük var. Tabii bunların olup olmadığını da yine muayeneyle ortaya koyuyoruz ama kuru öksürük, geçmeyen kuru öksürük gerçekten de kişinin hayatını çekilmez kılıyor. Biz bunu özellikle pandemi zamanında çok sık gördük. Çünkü insanların birinin hasta olmasına çok hassas olduğu zamanlardı o zamanlar. Ama hala da yıllardır üstünden bu kadar vakit geçmesine rağmen de insanlar yine öksürük yüzünden problem yaşıyorlar. Bana 20 yıldır, 10 yıldır öksürüğü olan ve geçmemiş hastalar geliyor. Ve gerçekten onların hikayelerini dinlediğim zaman nasıl toplumdan dışlandıklarını, nasıl yemeğe gitmek istemediklerini, nasıl konuşmak, sosyalleşmek istemediklerini, nasıl gürültülü bir yere girmek istemediklerini gerçekten de zorlayıcı bir durum. Tabii neden kuru öksürük oluyor? Yani dedik ki bu bir refleks, koruma amaçlı var ama koruyacak bir şey olmamasına rağmen neden boğazımızda bir gıcıklanma hissediyoruz ve öksürerek bunu atmaya çalışıyoruz? Bunun nedeni aslında vücudumuzun orada bir şey var zannetmesi. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Boyun fıtığına bağlı, belki yakınlarınızda boyun fıtığı olan veya bel fıtığı olan vardır. Boyun fıtığına bağlı elde uyuşukluk, karıncalanma veya yanma hissi olur. Bu şeker hastalığı olanlarda ayakta yanma hissi ne benzeyen bir durumdur. Vücudumuz bazen bir nedenle duyularla ilgili kafası karışabilir. Hiç boyun fıtığı, şeker hastalığı olmayan biri bile çok soğuk bir havada geldiğinde elini suyun altına soktuğunda elinin yandığını hissetmesine benzeyen bir duyu karışmasıdır. Aslında vücudumuz duyularla dünyayı anlamaya çalışan bir yapı ve bu yapı duyuları anlamaya çalışırken bazen yanlış anlayabiliyor. Özellikle bu yanlışlığa neden olan reflü gibi, akciğer hastalığı gibi veya sinüzit gibi bir durum varsa veya sinirlerin uçlarını tutan bir durum ortaya çıkmışsa, üst solunum yolu enfeksiyonu veya geçirilmiş bir ses teli felci gibi.
Böyle bir durum olmuş ve sinirleri etkilemişse ve sonrasında da bu durum ortadan kalksa bile bazen bu sinirler iyi çalışmaya devam etmiyor, düzelmiyorlar. Ve bu hassasiyetleri, başka bir videoda kullanmıştık, belki arkadaşlar burada paylaşır, alınganlıkları devam ediyor. Ve bu alınganlıkları, yani daha hassas olmaları, daha duyarlı olmaları, buluttan nem kapmaları onların öksürük refleksini çok daha kolay tetiklemelerine neden oluyor. Ve kişi de boğazından normalde geçen havadan rahatsız olmamasına rağmen geçen havadan bile etkilenerek çok kolay öksürüyor. Ve bu öksürük başladığı zaman, öksürük refleksi öyle bir reflekstir ki gittikçe kendini besler. Öksürdükçe o öksürük hissi kendini daha çok besliyor. Hem refleks arkı beynimizdeki nörolojik olarak daha aktif hale geliyor ki bu çalışmalarla gösterilmiş bir şey. Hem de aynı zamanda ses telleri biz öksürdükçe daha çok tahriş olduğu için, daha çok zorlandığı için öksürüğe yatkınlığı artıyor. Ve böyle içinden çıkılmaz bir düğüm haline geliyor. Bu düğümü açmakta bazen biz doktor olarak da zorlanıyoruz. Gelen hastalar sıklıkla göğüs hastalıklarından, astım tedavileri, kulak burun boğaz doktorlarından ve dahiliyecilerden, gastroenterologlardan reflü tedavileri almış oluyorlar. Sinüslerindeki problemler için alerji tedavileri almış oluyorlar. Ama hiçbirinden tam bir fayda göremiyorlar. İşte o durumda devreye ses ve yutmayla ilgilenen, nefesle ilgilenen benim gibi kulak burun boğaz doktorları giriyor. Biz bu durumda kulak burun boğaz doktorları olarak öncelikle ses telleri ve onun çevresinde yapısal bir problem olmadığını görmeye çalışıyoruz. Sonrasında da bir işlevsel bir fonksiyon veya bir hassasiyet veya az önce bahsettiğimiz gibi alınganlık var mı ona bakıyoruz. Ve sonrasında da bu hassasiyeti, bu alınganlığı azaltacak hem terapiler, hem enjeksiyonlar, hem de bazen ilaç tedavileri uyguluyoruz. Ve size iyi bir haber vereyim. Hastaların çok önemli bir kısmı, neredeyse %70, %80'inde öksürük şikayetini tamamen kesebiliyoruz. O yüzden kuru öksürük şikayeti olan, öksürüğü geçmeyen, yıllardır, aylardır bu şikayeti olan bir yakınınız varsa lütfen öksürüğün, kuru öksürüğün bir tedavisi olduğunu, bunun belki de bu alanda çalışan, ses yutma ile ilgili çalışan bir kulak boğaz doktoru tarafından tedavi edilebileceğini mutlaka söyleyin. O da bu alanda çalışan bir kulak boğaz doktorunun kapısını çalsın. Unutmayın, öksürüksüz, sağlıklı, güzel bir sesle yaşamak herkesin hakkı. Nefesinize, sesinize ve öksürüğünüze sahip çıkın.